Merhaba, selam. Bütün karizmatikliğimle karşınızdayız. Yeni saç modelimizi de yaptık. Ee, bu saç modelini videomuzda çektik. Eğer isterseniz kısa Amerikan, yarı Amerikan saç modeli diye yazarak videomuza ulaşabilirsiniz. Kendi berberimle de tanışmış olursunuz. Bugünkü videomuz e, çok çok önemli bir konu. Benim için önemli bir konu. Neden spor yapıyoruz? Ben şu anda e, baktığım zaman gençlere, ben kırk üç yaşındayım şimdi. Eğer beni tanımayanlarınız varsa çok sporcu, yani sporcu bir geçmişim var. E, saat, e, saat demeyeyim, yaşım sekiz yaşından beri, yedi yaşından, hatta altı yaşından beri sporun içindeyim ve sporla uğraşıyorum. Yani ben dün başlamadım ben bu işe. E, ben şu andaki e, çekme amacım bu. Gençlerin veya benden önceki ya da ben şöyle anlatayım, Instagram'da falan, bu TikTok'ta falan sporcuyum diye ya işte laf atmak istemiyorum, cevap hakkı doğmasın diye, tamam mı? Sürekli kas kütlesini arttırarak, büyüterek e, insanlara akıl vermeye çalışıyorlar. Yani birçok insan var. Bakın isim vermeyeceğim. Bana da kesinlikle cevap hakkı doğup da bana e, gel, gelmesini de istemiyorum. İşte iki üç kasını şişiren adam hocalık oluyor. Yani kendisini hocayım diye geliyor. Bakın ben size şöyle birkaç video izleteceğim.
Abi bizde bunun geri dönüşü ne?
Dur.
Karın kasımız olsun, Instagram'a koyalım değil mi?
Bak.
Hani öyledir, spor salonuna gitmemizin asıl amacı zamanı satın almaktır. Daha fazla yaşamak, sigara içmeyelim, daha da sağlıklı bir vücudumuz olsun. Ama bizde bunun geri dönüşü ne? Karın kasımız olsun, Instagram'a koyalım değil mi?
Doğru mu? Bu adam çok haklı söylüyor. Sadece bu değil. Sen bize bir tane daha video izleyeceğim.
Genç arkadaşların sırtına bakıyorum, hepsi sivilce içinde. Bunun sebebi fazla aldıkları protein. beş altı tane yumurta, protein tozları vesaire. Arkadaşlar bunlara gerek yok. Bakın karaciğeriniz alarm veriyor. Sırtınız sivilce dolmuş.
Devamı da bu şekilde.
Lütfen bu bodybuildingçi kafasından çıkın, sporunuzu sağlık için yapın.
Ya bunu sadece ben konuşmuyorum. Benim e, şu andaki kilom yetmiş sekiz. yedi, yetmiş yedi, yetmiş sekiz arası. yüz on kilo olmuş halim de vardı benim. Yani burada bu tercih meselesi. Ben her zaman konuştuğum zaman deniyor ki işte e sen yapamıyorsun da öyle oluyor. Zamanında benim de yani yapmışlığım var ama kesinlikle hiçbir şekilde yabancı madde kullanmadım. Günde on tane yumurta yemedim. Haftada bir tane zor yiyorum ciddi anlamda. Ben sürekli C vitamini ile besleniyorum. Eşimin bana yapmış olduğu güzel yemekleri yiyorum. İnanın çok az yemek yiyorum. Zaten kilo nasıl verilir e, videomda da göreceksiniz onu. Çok az yiyorum. Yani on kişinin yediği yemeği tek başıma tüketmiyorum. Bu bana israf geliyor. Gerçekten israf. Ya oturuyor bir tane adam altı yedi tane yumurta ya her gün. Ya bu parasına da yazık yani, bu bir israf. Şöyle bir uzaktan bakın. Benim şu andaki fiziğim nasıl? Yani arkadaşlar şimdi ben diyor ki Instagram'da teşhirci. Ya bak bayanlara biz o kadar kızıyoruz değil mi? İşte mayolu işte gidiyorlar. İşte arkalarını dönüyorlar falan. Biz diyoruz ki bunlar teşhirci. Şimdi bunu erkekler de yapmaya başladı. Ve şimdi erkeğin yaptığı teşhircilik olmuyor da öbürkünün yaptığı mı? Ne yapacaksın? Kendini, vücudunu işte e, şey yapıp ünlü olup orada o şekilde para kazanayım veya başka bir yollara gideyim. E, bunu mu istiyorsunuz? Bilmiyorum. Ama yaptığınız şey gerçekten sağlığınıza zararlı. Geçen bir Aikido, Jiu-Jitsu hoca kendisi zaten. E, şimdi yüz kilo olmuş, yüz yirmi kilo. Hala protein tozlarını almaya devam ediyormuş. yüz kırk kilo olacağım, yüz elli kilo olacağım. Ağır siklette ne kadar kilolu olursa, bak dedim iç organların da büyüyor dedi. O maddeleri alıyorsun dedi. Kendini mahvediyorsun dedi. Hemen direkt Arnold'a örnek verdim. Arnold'a bir şey olmadı ya. Bana da bir şey olmaz. Arnold'un ne halde olduğunu bilmiyoruz. Tanımıyor. Sadece uzaktan görüyor. Arnold normal öyle durduğu için çok sağlıklı olduğunu sanıyor olabilir. Ve ben şu andaki doktorların uzman görüşlerine katılıyorum. E, fazla kilo, fazla e, yağ oranı, bilmiyorum, orantılı olması gerektiğini düşünüyorum. Ve sporun gerçekten sağlık ve dış görünüş, tamam doğrudur bak, dış görünüş. Şimdi diyorsun ki bir bayan beni beğensin diye, tabii ki yap bunu. Ama bundan gereğinden fazlasını yapmana gerek yok. Fitness salonuna tabii ki gideceksin. Tabii ki kaslarını yapacaksın. Al benim de var. Bakın burada aletlerim var. Kendim çalışıyorum yani. Çalışmıyorum diye bir şey. Ama az yemek yiyorum. Yabancı madde sokmuyorum. Ya şimdi bunu geçen birisi küfürlü anlatıyor. Çok güzel anlatmış. İşte aygır gibi olmuş işte falan. Bunu diyor steroidi almadan yapamazsın diyor. Bari diyor ekrana çıkıp da doğal besleniyorum diye diyor. Yalan söyleme. Ben doğal besleniyorum. Alın bu kadar oluyor fizik. Anlatabiliyor muyum? Al bu kadar. Budur yani. En fazla bir iki santim daha gelişir bu. Başka olmaz. Doğal görünümü bu. Çünkü. Yabancı madde aldığınız zaman işler değişiyor. Ben kalkıp aşırı bir şekilde protein yesem, aşırı o her maddelerden alsam, inanın benim çalıştığımın belki de yarısını çalışmıyorlar.
Yani benim yaptığım sporun belki de yarısını kadar yapmıyorlar. Problem şurada. Siz ne istiyorsunuz? Gençler ne istiyor? Bakın bu Instagram'da onları izleyip de bir yerlere bir şeylere yapmayın. Kendinize gelin. Sağlığı, sağlığınız için yapın bu sporu. Çocuklarınız için yapın. Zararlı alışkanlıklardan kurtulmak için yapın. Ortam yapın. Çevre yapın. Ya işte kız tavlama. Ya ortamla, çevreyle karizma karizma olarak yaparsın. Ben gençliğimde de inanın ben daha eşim de biliyor değil mi?
Evet.
Hayatım. Yani ya ben ne diyeyim, karizmamdan yemin olsun herkes yığılıyordu ya. Eşim biliyor yani. Yıkılıyorlardı ya. Yolda yıkılıyorlardı ya. Benim o on sekiz on dokuz yaşında gülüyor eşim. Kendisi de yıkılıyordu. Beni görünce heyecanda elleri ayakları durmuyordu. Ay yemin olsun bayıldığını gördüm ya. Ya eşim bayılıyordu. Beni görünce bayılıyordu. Zor ayıltıyorduk. <laughs> Oradan gülüyor. Evet. İnanmıyorsun. Ben diyor uzun bacaklarına vuruldum senin diyor. Yalan mı öyle diyor. Uzun bacaklı uzun diyor bacaklarına vuruldum diyor. Bir gelişim vardı diyor ben diyor. Ama belli de oluyordu yani. Ben bakıyor aynı ayakları karışıyor falan, yüzüme bile bakamıyordu. Yani durum bu böyleydi. Yani bunu ille iri yarı falan filan Arnold gibi olmama gerek yoktu zaten. İnanın o şekilde olmadan daha karizma olursunuz. Ya fazla yağlarınızdan kurtulun, fit olun. Ben başka bir şey istemiyorum. Kalkıp da çok çok iri olmanıza veya başka bir şey olmanıza gerek yok. Zaten yakışıklıysanız, ben duruş bozukluğu için yapıyorum. Ben duruş bozukluğu videosunu da çektim. Onu izleyin. O hareketleri yapın. Duruşunuz güzel olsun. Bu şekilde olsun. Kamera aşağıda diye bakıyorum ben. Yani duruş bozukluğu, ben bu şekildeyim. Yani bu sporu postürünüz için yapın. Güzelliğiniz için yapın. Kalkıp da başka bir şeyler için bu tür madde, ha profesyonel olarak bu işi yapıyorsunuz, yarışmalara giriyorsunuz, hiç sorun değil, yapın. Ama kardeşim bunu siz işte Instagram'da şöyle fotoğraf koyayım, böyle fotoğraf koyayım, onları izleyeyim diye yapıyorsunuz, yapmayın. Kendinize gelin. Voleybol oynayın, basketbol oynayın, futbol oynayın, işte masa tenisi oynayın, koşulara gidin, atletizm yapın. Her şeyi yapabilirsiniz. Bakın ben söylüyorum, ben ciddi anlamda söylüyorum. Sağlığınız için yapın. Uzun hayat için yapın. C vitamini bol bol alın. Bu kadar fazla protein tüketmeyin. Gözünüzü seveyim. Akdeniz mutfağında gibi yapın. Salatanızı yiyin. Her gün bir sürü yumurtalar. Ben haftada bir tane yumurta yiyorum ya da yemiyorum ya. Eşim biliyor. O kadar çok çeşitli yemekler yiyoruz ki. Ya anlatamam. Çok da lezzetli. Hep aynı şeyleri yiyerek tavuk pilav, tavuk pilav.
Bulgur pilavı, ya pirinç pilavı. Nedir bu ya? Vallahi bakın ciddi söylüyorum, beslenmeniz çok çok kötü. Ben istemiyorum o tür bir beslenme. İstemiyorum. Ben bazen yemiyorum ya. Öğlen yemek yemiyorum bazen. Su içiyorum. Ağzıma bir cennet hurması var, onu atıyorum. Biraz fındık yiyorum. Ha, o kadar yani. Bununla ben idare ediyorum. dokuz kişinin yediği yemeği tek başına yiyor ve ekranda çıkıp da çok da rahat konuşabiliyor. Daha dokuz kişinin nasibini yiyorsun. Tamam, ağır siklet güreşçi olabilirsin. Olimpiyatlara gidiyorsundur. İşte güreşte Türkiye'yi temsil ediyorsun. Eyvallah. Ama sırf yani görüntüm güzel olsun, aynanın güzel karşısında olayım diye sen dokuz kişinin nasibini yiyorsan o haramdır, haram. Bir burada yüzde doksan Müslüman olan ülkede bu haramdır. Afrika'da o kadar aç insan var. Bilmem nerede o kadar yemek bulamayan insanlar var. Gözünüzü seveyim. Bu spor şeyini nasıl kim çıkarttıysa artık bilmiyorum yani. İnsanlara bari kötü örnek olmayın. Orada işte şunu yiyin, o ilacı alın, bunu sıkın, oraya şırıngalar vurun, buraya şırıngalar vurun. Ben buradan tasvip etmiyorum. Ben kendi takipçilerime söylüyorum. Kesinlikle yapmayın. Osman abinizin dediğini yapın. Uzun yaşayın, sağlıklı yaşayın. Zımba gibi olun, zımba, zımba. Anladınız mı? Zımba gibi olun. Taş gibi olursunuz. Okey. Ah! Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler istiyorum. Eğer sağlığınız olursa mutlu olursunuz. Ben geçen arkadaşlarım mutlu nasıl olur? Sağlıklı olur. Her işin başı sağlık. Sağlıklıysanız, sıhhatliysanız mutlusunuz. Sağlık için yapın. Sağlığınızı düşünün. Sağlığınızı korun. Ben tek bir şey istiyorum sizden. Sağlık, sağlık, sağlık. Tamam. Ya fiz- fiziksel görünüş de bir sağlıktır. Bakmayın. Ruhsal olarak da bir sağlıktır. Sadece sağlık olarak o şekilde düşünmeyin. Beyin, ruh, beden, bu üçünün hepsi toplam olarak sağlıklı olun. Size sağlıklı günler diyorum. Sadece beslenmeyle olmuyor. İşte o kafanızdaki şeylerin de bitmesi gerekiyor. Yani mutlu olmanız gerekiyor. Nötr olmanız gerekiyor. Kafanıza takmamanız gerekiyor. Kaygı duymamanız gerekiyor. Tamam. İşte kaygısız günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Güçlü, sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur. Sağlam vücutta sağlam kafada bulunur diyorum ben size. Kendinize iyi bakın. Osman abinizi üzmeyin. Lütfen Bedeninize, ruhunuza, kendinize, ruhunuzu besleyin. Kendinize iyi bakın. Başkalarının dedikodu yapmaktan boş verin. Kendinizi düşünün. Kendi sağlığınıza bakın. Kendi giyiminize, kuşamınıza. Ne güzel. Hayat da güzel olur. Her şey güzel olur. Çevrenizde de sağlam arkadaşlarınız da varsa, böyle sizin gibi sağlıklı düşünen, sağlıklı şey yapan arkadaşlarınız varsa o kadar fazla da et tüketmenize, protein almanıza hiç hiç gerek yok diyorum. Kendinize iyi bakın. Amma dolmuşum arkadaş. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben sürekli sizi düşünerekten söylüyorum bunu. Tamam mı? Yani sizin de. Hadi görüşürüz.